Ay zaman. Neyse bu kadar çıldırma yeterli. Elimde durup da dil çıkarma yeterli. Pu pu. Arkadaşlar özlediniz mi? Özlediniz mi çocuğum beni?
Ben sana arkamdan konuşma demiyorum. Konuş konuş ama yüzüme gelince canım cicimli konuşacak kadar karaktersiz olma. Ağır çekme, ağır çekme.
Güvensiz kalplerimizi karaktersiz insanlara borçluyuz. Biz de hata yaptık. Kaldırım taşı olmayacak insanları başımıza tac yaptık. Olmak istediğim gibiyim ben. Kimse beni sevmek zorunda değil. İsteyen yanımda yürür, istemeyen karşı kaldırımda. İstediklerinizi değişin, ben değişmem.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Bir zamanlar seni çok seviyordum. Bu aşkı sevdayı hep sende buldum. Kendimi bırakıp sende unuttum. Seninle bir ömür hayaller kurdum.
Boom, the gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting run. Boom, all I need was space, so give me more room.